Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle tavşan ile eşek okuyoruz. Tavşan ile eşek. Ormandaki bütün hayvanlar uyanmış, çoğu kar, karnını doyurmuştu. Tavşan ise havucu bittiği için kahvaltısını yapamadı. Bu yüzden erkenden yola çıktı. Ormana yakın bir havuç tarlası keşfetmişti. Haftada bir gider bir çuval havuç getirirdi. Tavşan ancak öğle vaktin tarlaya vardı ki kimsenin bulunmadığından emin olmak için etrafı gözden geçirdi. O da ne? Halata la ağaca bağlanmış bir eşek gördü. Aceleyle çuvalını doldurduktan sonra eşeğe sahibin bu yakınlarda mı diye sordu. Arkadaşlar ee, videodan sonra bunu ay, videodan sonra ben bunu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi o bir kitaplara bakalım. Bu şey soruları. Şöyle. Eski ayakkabılar, Kahraman Alaça, Kütüphane Sihiri, Açı Yatmaz, Konuşan Taşlar, Meraklı Tavuk, ondan sonra Öğütüce Karınca, Çizgili Gömlek ve son olarak Yükselen Yarış arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi, yorumları açmayı, yazmayı unutmayın. Bay bay.